Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kingdom Come ikinin üçüncü bölümündeyiz.
Head down, Henry. Got to sneak closer.
Ana görev devam ediyor. Bir elin nesi var, kızların sesi var.
Head down, Henry. We've got to sneak closer.
Evet, sakin biniciler. Sir Hans'ı nehir kıyısında dikkatlice takip et.
Hear that singing? They must be close.
Şarkılar var bir yerde. Kızlar şarkı söylüyor. Gerçekten kızlar şarkı söylüyor. Ya bu adam çekiyor ya. Ya vallahi çekiyor yani. Bu adam kızların cazibesini çekiyor. Bir sensör var bunda. Antenler.
Hear that? Do you think they might be bathing? Come on, let's get closer.
Kızlar yıkanıyor mu acaba? Şşt, biri burada bak, biri burada.
Shit! One of them's doing laundry. We have to get closer to the others. Only she's blocking our way, right in our path. Damn it! Throw a stone in the water near her to lure her away. Once she notices it, we'll hurry along the other side.
Eh? What was that?
Biz şuraya gideceğiz.
What is this rock? What was that sound?
Nasıl göremiyor ki onu?
All right. What was that?
Kaçtık oradan. Gördüler bizi. Geçemedik mi orayı? Yanlış yerden geçtik ki.
Closer, but carefully.
Buradalar. Kızlar. Fragmandaki kız.
Damn it, Henry! I told you to... Oh, fucking God!
Bunlar o kız, fragmandaki kız. Lan bizim adamları öl.
We've got to do something.
Hayır.
Stay down, for fuck's sake.
Geldik. Gerçekten zurnanın zırt dediği yere.
Oh, fuck. Our letter.
İstvan değil mi bu? Ulan bizim adamları öldürdüler be. Konrad gitti, Oat gitti. Tankart gitti.
Don't be, don't be a fool, Henry.
Ah be.
We don't stand a chance. We'll wait till they're gone.
Yardım etmemiz lazım. Bak bu kızı ben gördüm.
Then head back to camp.
Fragmanda gördüm. Bak ben bunu gördüm.
Maybe some of our men got away.
Ben bunu gördüm. Adi herifler. Ulan bir şey de yapamıyoruz. Çıplağız.
Hey! What the fuck are you doing?
Anca dikkatlerini dağıtabiliriz.
Hey!
Bu da var ya öyle bir kızı görünce.
Hands off her, you brute! What the hell's going on here?
Bunun ikisi belki de bir şeyler olacak herhalde.
Let her go, you pig!
Ben öyle tahmin ediyorum. İleride.
Bastard's with them!
Fucking hell! You couldn't just leave it be, could you? Come on! Run!
Kaç. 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 Kaç Henry kaç.
Catch them!
İki asker geliyor peşimize.
Enough, I said! What the fuck? She's mine!
Aldın, aldın mı kızı ha? Aldın mı kızı? Kız benim diyor aptal herif. Ağzını burnunu dağıtırım senin. Lan ben, ben döneceğim ben. Ben, ben sizin için döneceğim oğlum. Senin için ayrı döneceğim. Bayan
What are you gaping at? Shoot!
kim bilir. Bayan kim bilir. Ben senin için ayrı bir döneceğim.
Well, don't just stand there, you idiot! After them! Along the bank!
Bizimkiler de onlardan kaçıyor.
Christ! When did you learn to swim?
Kaçmamız lazım.
Just now.
Eyvah, ok yedik. Oku yedik. Arkadaşlar oku yedik.
Come on! We'll cut them off on the other side!
Şimdi yandık.
Horses, horses, quick!
Oğlum bari şunları kesseydim ben. Gerçi dışarıda adamlar nasıl kesecek?
Oh, Mott. Oh. What the fuck was that, Henry? You're rescuing a damsel in distress.
Ulan biz ölüme, bizi ölüme terk
I'm done with running.
Oh, oh really?
etti resmen Henry.
And what exactly do you call...
Henry daha yeni fark ediyor.
Oh, shit.
Manyak. Ya ne zannettin?
Oh, you've been hit.
What? Oh, shit.
I... Well, we, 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 can't, we can't leave it like this.
No, wait, wait, wait! Ah, fuck!
We've, we've got to flee.
Sis. Akşam oldu bu arada.
Can you walk?
Yeah, I'll, uh, I'll manage. Ah. Ah. I'll lead the way.
Karşıda iki asker bekliyor. Yani bize bizi sadece bakıyor, bizi izliyor. İstvan ya, kesin o İstvan.
You pull yourself together. We've got to vanish.
O fragmandaki adam. Bir şeyler dönecek de bakalım ne zaman. O bölüm hangi bölüm olacak? Müthiş ya. Yani hikayesi ayrı bir güzel ya. Hani keyifli, atmosferi de güzel. Evet, Sir Hans'la beraber kaç. Sakin biniciler görevi devam ediyor.
We'll get out of the woods and find someone. Then we'll get that shoulder of yours fixed up. So, how far is it to Trosky?
Evet, yürümek için caps tuşuna basıyoruz. Hızlı koşmak için yine caps tuşuna basıyoruz. Kapalı halde olursa
There's someone in front of us! Down!
şşş,
They mustn't get away. Got that? Call out as soon as you see them.
onları görür görmez seslenin.
And then kill them.
Sonra da onları öldürün.
No fucking around.
Aptalca davranmak yok.
You, watch the middle of the gorge.
Sen geçidin ortasını gözetle.
And keep your eyes
We can't go this way.
Ve gözünü dört aç, tamam mı?
peeled, all right? You two, go up there.
Haydut diyor bunu. Siz ikiniz yukarıya çıkın.
Get a move on.
Çabuk olun.
You watch this side of the rocks.
Sen kayalıkların bu tarafını gözetle.
And you, go to the pond.
Sen de gölete gir. Yuh.
If they didn't succeed in swimming to the other side of the pond, I want to know.
Gölette kimse yok.
Then come back and give me a full report.
Şşş.
Footprints, blood trail, everything.
Sakra! He'll see us.
Sakra bizi görecek diyor.
We'll have to wait.
Get to work!
Şu an saklamamız lazım.
Swim all the fucking way across. Shut up, or the chief will hear you. It's still easier here than that skirmish on the other side.
Şşş. Zamanı. Tam zamanı.
Stumbling about in the pitch black when all your torch doesn't blind you. Leave it out. Catching some naked men in the forest is better than getting killed in a skirmish.
Birkaç çıplak adamı öldürmek, bulmak savaşta ölmekten iyidir diyor. Yani manyak.
We've got to get to that tree trunk up ahead. Quietly. Use your head. Be careful. There's more of them up top. Fuck!
Düzinelerce var.
Use your head. Be careful. Stick behind me.
Arkasından ayrılmamamız lazım diyor.
I played dice against Lefty yesterday.
They're coming here.
Shouldn't we be keeping watch instead?
Stand still.
You reckon we'll find them, do you? If they try to swim across the pond, they'll be found half dead somewhere on the bank.
Run, quick.
Why are we moving down instead of being high up? Because you can't see shit from up there.
O ne yaparsa biz de aynısını yapıyoruz. Şşt, şşt, şşt.
Oh, no, no, no. Fuck, they're in front of us.
Önümüzdeler.
Quick, into the rocks.
Gördüler galiba bizi.
Into the rock! Hurry!
We'll catch them at the top.
Şşt, şşt, buraya ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
What now?
Eh? Hans!
Hans.
There's more of them up top.
They're here! Take cover!
Run ahead of them!
Kaç. Peşimize geliyorlar.
Where now, for fuck's sake?
Ben de. Ben de aynı şeyi düşünüyorum da. Peşimize geliyorlar şu an.
Damn it, they're everywhere!
Ne yapacağız lan?
What are we gonna do?
How should I know? We can't go climbing into the rocks when we can't see shit.
But they'll catch us.
Oh, you don't say, genius.
Calm down, for fuck's sake.
Stop it! This isn't going to help us. You know what? Go and look into that gorge behind me and see if there's a way forward. Then come back to me. At least we'll know if it makes sense to go that way. If we can get out of the rocks. I'll stay here meanwhile and watch out for them.
Oğlum sen onlar geliyor mu diye bakacaksın da ben burada ne yapayım manyak.
There's a path, but through fissures. Oh, there's no other way to go anyway. Hans won't be too happy when I tell him.
Şşş.
Where the hell did you get to? There were soldiers there, so I set off after you.
Gel lan manyak gel.
Kurva. That was a hellish maze. Let's go then.
Buradan mı? Hadi gidelim. Ulan öleceğiz ha. Enerji... Gerçek bir dövüş.
Fuck you, whoreson!
Biz, biz vuramayacakmışız ki zaten. Hikaye gereği. Ben normalde savunma yaptım ama. Hadi oğlum be. İşte Milo. Milo geldi. Bak fragmandaki kısım bu. Fragmandaki kısım bu. Hepsini parça parça almışlar işte. Vay be. Neredeyiz şu an?
You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. If you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. We did a fine job.
Düştüğümüz zaman bakalım ne olduk. Yaşıyoruz. Yaşamama gibi bir ihtimal yok. Henry yaşayacak ki Bohemia dünyası kurtulsun. Ve hikaye devam etsin.
Being a blacksmith might bring no glory,
Daha o kızla yaşayacaklarımız var. Yapmadıklarımız var.
but it has its benefits. Like keeping your head on your shoulders.
Pa.
Ah, come now. I was the one who raised you, but you know how things really are.
Babası. Üvey babası. Gerçek babası Sir Radzig.
Am I... Am I dead?
Not yet. I'm dead, though.
If I'm not, then... then how come...
Ölmediysen burada ne işin var? Yani neden buradayız?
You chose a different path than I wanted for you. And maybe that's how it was meant to be.
Şu an biz baygınlık geçiriyoruz. Baygınız yani.
But once you've chosen the path of adventure, you have to fight. You have to fight till the bitter end, with all the strength you can muster.
Hadi! Kalk lan!
You still have a long way to go till your work is done, Henry.
Kalk Henry, hadi.
So pull yourself together and wake up.
Toparla ve uyan.
It's not over yet.
Oh, for the love of God, wake up! Pull yourself together, Henry.
Yanımızdaki adam ne oldu?
Oh, I thought you were done for.
O adamın kıyafetlerini mi giydin sen? Adamın kıyafetlerini giymiş.
Where am I? Well, you dropped out of the sky like a shot-down hawk.
Yuh. Oradan mı düştük lan?
And that fella landed with you.
Oğlum nasıl ölmedik biz?
He broke your fall nicely, otherwise you'd have ended up the same as him.
What are you wearing?
Well, you won't be needing it. We can't be running naked through the woods. And if you're capable of running at all.
Oğlum ben nasıl koşacağım?
Now, where's Mutt?
I've, I've no idea. Like, just don't worry about your dog. He can look after himself. Right, we've got to disappear. Right, come on, I'll help you up.
Ulan ne haldeyiz be. Bir şey verseydin üstüme be. Bir şey bulsaydın. Bari altını verseydin ya. Üstünü verseydin. Hepsini sen giydin bak. Hiç paylaşımcı değil. Hayatta kal. Ana görev başladı. Talim.
How are you holding up?
It's not so bad.
Oğlum görüntülere bak, çok güzel ya.
All right. It'll have to do for now.
Abi çok güzel ya. Yani oyunu çok güzel yapmışlar.
As long as you're able to talk.
yedi yıl beklediler ya.
As long as you talk. I know you're hanging in there.
Gerçekten değmiş buna. Sigismund.
Henry, what are you staring at?
Sigismund'u görüyorsunuz değil mi? Neye bakıyorsun? Bir ordu. Bir ordu.
They're here.
Sigismund'un ordusu.
Sigismund's army.
The only army here is the one-man army of Sir Hans Capon.
Geldiler. Bu da fragmanda vardı.
Jesus, don't do this to me.
Bu kısım.
Pull yourself together and let's go.
Hadi toparla kendini Henry.
We have to go.
Gitmeliyiz. Nereye geldik? Bir kapıya geldik ama
But the gate is closed.
<laughs> Don't worry, my name will open any gate.
hiç beklemiyorum.
Fuck.
Fuck.
Savaşa verilen bir köy. Kumanlar.
All right. Let's not shit ourselves. We can do this, Henry.
Lan be, Bianca mı o? Bianca.
Come on!
Skalitz. Skalitz'teyiz. Hep hayal ediyor. Geçmişi hayal ediyor. Şurada bir ışık var ama yukarıda yok. Onlar yıldızlar.
Father?
Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk.
Father!
Go to the castle.
Easy.
Hurry.
Babasını görüyor.
What about you?
Wait. Are you mad?
Babasıyla olan son anlarını gösteriyor.
My mother was in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind.
Babasıyla annesinin ölümünden
I'll go with you.
No.
önceki
You do what I say right now.
Come on!
on dakikayı gösteriyor.
Give the sword to Sir Radzig.
For Christ's sake!
on dakika öncesi yani.
Anything happens.
Come on!
Ölümünden on dakika öncesi.
Oh, you, you can hardly stand, damn it.
Sonra Sigismund ordusu. Daha demin gördüğümüz ordu Skalitz köyünü basmıştı, yağmalamıştı.
But we'll make it together. You'll see.
Herkesi öldürdü tabii. Bianca da gitti. Bizim eski Manita da gitti. Yeni manitamız tabii ki Teresa. O bir önceki kısımda Ratay'da kaldı.
Henry, focus.
Kaçmamalıyız. Bak böyle ölmüştü annesiyle babası.
Can't run away.
Henry, pull yourself together.
They'll kill them.
Please.
Ah.
Adi herifler be.
Ah. God, there's nobody here.
Hikayeyi mahvettiler.
You're just imagining things.
Hani yapımcılara bir şey demiyorum.
Ah, run.
No. Don't give in to it.
No!
Kumanlardan bahsediyorum.
Hang in there.
Her şey farklı olabilirdi.
Fuck.
Sigismund.
We'll make it together. You'll see.
Adi herif.
You're a warrior.
Bunun peşindeyiz biz.
You can do this.
Bunun peşindeyiz. Kuman. Kumanlara günlerini göstereceğim.
It's all right, Henry. I've got you. Just a little further.
Sanki ben oradayım ya resmen. Bunu yaşatmışlar yani. Bunu hissediyorsun.
Henry,
Uyan. Uyan Henry.
wake up.
Nereye geldik? Nereye gidiyoruz? Capone bizi nereye götürüyor bilmiyorum.
The linden tree.
Ihlamur ağacı. Mis gibi koktu.
Just like Father always wanted.
Seven var mı? Ihlamurları. Güzeldir, iyidir.
No, we can't stop.
And Pa. Dead.
Hepsi öldü.
They're all dead.
Eskiler aklına geliyor.
But we aren't yet.
Onları görüyor. Halüsinasyonlar görüyor yani.
Henry, a light.
Bir ışık.
Look!
E gidelim oraya. Hadi, hadi, hadi,
I see it.
We've got to go.
hadi, hadi Capone, hadi. Kalk ayağa.
I see the light.
Şu an orada onlar yok aslında ama biz halüsinasyon görüyoruz.
Hold on, pal. Hold on. We're here. We're here.
Pavlena, is it you?
Pavlena.
Greetings, good wife.
Pavlena da kim? Bunun oğlu mu acaba?
Fear not.
Bir yere geldik.
We mean you no harm. My friend needs help.
Yaşlı bir kadının evine geldik. Köylünün evine geldik. Köylü, köylü milletin efendisidir.
Please.
Doğrudur.
Right. I'll see what I can do for him.
Baş tacıdır.
Let's have a look at you. It's, it's all right.
My parents. They're... That was just a dream, Henry. We're in the woods. We were ambushed, but don't worry. We'll get you fixed up right as rain.
Biri geldi.
Now I've got you, whoreson.
Bu kim? Oğlum ne oluyor lan?
Think again, scum!
Hey, lad! Are you alive, lad?
Aa, oğlu. Oğluymuş o. Bizi şey sanıyorlar. Casus sanıyorlar. Haydut sanıyorlar bizi. O adam bizi ondan dolayı ondan dolayı saldırdı adam bize. Bu Teresa. Bizim yeni sevgilimiz. Önceki oyunda kaldı. Tabii. Böyle yağmalandı Skalitz. Köyümüz bu şekilde yağmalandı. Onları görüyoruz. Annesiyle babası bu şekilde öldü. Öldüler. Tabii ki biz bu adamın peşindeyiz. Bu adam bizim düşmanımız. Sigismund. Kızıl Tilki Sigismund. Biz de oradan at bulup kaçtık. Kaçarken de Teresa'yı gördük kenarda ama yak- yakalayamadık. Onlara yardım edemedik. Ona yardım edemedik. Sonradan bir zamanda Teresa bizi buldu. Kendi evine götürdü ve öyle sevgililik başladı.
They burned it to the ground. Slaughtered everyone.
Who? Who burned it to the ground?
Yakınlık başlamıştı.
A huge army.
Ve daha sonra
They attacked without
Bir orduya katıldık.
Get all the people inside the gates.
Yardım istedik.
We have to prepare for the worst.
Bu birlikten yardım istedik.
Make all the necessary arrangements.
O birlikte gerçek babamızın olduğunu öğrendik. Onların da düşmanı tabii ki Sigismund.
I am Sir Markvart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia.
Lüksemburglu Sigismund.
Get up now.
Eskiler aklımıza geliyor.
There's work to be done.
Yapılacak bir sürü iş var. Evet.
Mother?
Kalkman lazım Henry. Annesi ah be.
I ain't your ma, laddie. <laughs>
Annesiydi az önceki.
Oh, may all the saints be praised. I was afraid you'd never wake up again.
Bu kadın bize bakmış.
What? Where am I?
Where would you be? Here in my cabin, where you and that pal of yours burst in last night. Slowly, lad.
Kalkamıyor ki, yazık.
Slowly.
Ağır yaralı. Gerçi çok da ağır değil ama yine kalkamayacak düzeyde. Bu da kim? Capone. Capone da uyuyor. Ee, buraya giren bize saldıran adam nerede? Ona ne oldu acaba? Yatağımızı keşfettik bu arada. Ve sev olayını sanırım şimdi yapacağız.
What happened? What about Hans?
He's taken care of for now, but he was on the edge there for a bit. And so were you, lad, so calm yourself.
Otacı kadın. Boz Hena. Hena diyeceğiz buna ya. Boz, bozu nereden çıkardın?
Last night you were one foot in the grave already.
Hena.
You were lucky you happened to turn up here.
Bozena.
Well, I have to talk to Hans.
You won't get much out of him now. He's lost a lot of blood and he has a fever.
Aa, o adamla kavga etmişti ya. Ona ne oldu ki?
What happened to him?
That cutthroat that followed you fellas cut him up bad.
Aa. Daha deminki adam bunun oğlu değil.
Hans was fighting him outside, then he came staggering in, said something about Fortuna and collapsed on the floor.
O haydutların biriymiş. Bayağı kesmiş ona yardım. Eyvah. O haydut ne olacak peki? Ağza yardım.
But you'll help him, won't you?
God willing. Well, I managed to pull you out of death's grip, so maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm done with you. How are you feeling?
Beterini gördüm. Her yerim ağrıyor ya ama.
There's no part of me that doesn't hurt.
Şu an vallahi her yerim. Dün de, dün de halı saha maçı yaptım.
Inside and out.
Şu an gerçekten her yerim ağrıyor yani.
Mostly my shoulder where I took an arrow.
Doğru.
Little wonder, then.
Gerçek hayatta da doğru yani.
But you're conscious and talking. That's a good sign. Ah, your shoulder is looking a lot better. I did my best, but I don't see good no more, especially at night. So I didn't do the best job.
Sanırım simyayı biz yapacağız.
It just wouldn't stop bleeding. And now you've moved about, it started up again.
Simyayı biz yapacağız.
Take this and bandage it up. Not much else we can do with it now.
Thanks.
Kanamayı durdur.
I reckon I can manage that.
Görevimiz devam ediyor.
But I need to get a breath of fresh air to clear my head.
You slept through half of God's bright day, lad. So, if you feel up to it, go ahead. At least we'll see how steady you are on your feet.
Hadi bakalım gidelim.
Uh, while you're at it, you can stop by the trough and wash all that nasty grime off of yourself. I found an old tunic.
Küvette üzerine su çarp.
Put it on so you don't catch a chill. It gets cold here by the water. No doubt you'll be famished and need a bite to eat. There's some hot soup in the pot on the fire. If that ain't enough, I put some bread and cheese on the table outside for you.
Oyunu tanıtıyor bu arada.
And you'll find some of our home-brewed liquor there, too, in case you need bucking up.
Ekmek var, masada elma var, peynir var. Mercimek çorbası var.
Uh, don't overdo it, though.
I won't. Thanks a lot.
Uyumalık yatak var.
May God reward you a thousandfold. What's your name, by the way?
Bozena.
Bozhena's my name.
Boşena. Boşena'ymış.
And I'm Henry.
I know. Hans told me. I'll go and check on him. When you're done with everything, come and see me and we'll figure out what to do next.
Olur. Evet arkadaşlar, korkunç düşüş. Mucizevi bir biçimde bu korkunç düşüşten sağ çıkmayı başardın ama ağır yaralandığın için birkaç ana seviye, beceri ve avantaj puanı kaybettin. İyileşmekten ve bunları oyunda daha sonra yavaşça tekrar kazanmaktan başka seçeneğin yok. Evet, oyunumuz da artık kaydedildi. Önümüzdeki bölümde kaldığımız yerden tam da buradan devam edeceğiz.
Damn! This wound is still bleeding. I better bandage it up quick before I bleed out.
Tamam, saracağız ama önümüzdeki bölümde. Bay bay.